Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü modumuz uçan kaykay modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu modu kuracağız. Evet arkadaşlar, buradan download'a tıklıyoruz. Bunu download diyoruz. Ve dosyamız inmeye başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, dosyamız indi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burayı kapatıyoruz. Buradan indirimiz kaykay modunu, pardon, bunu silelim. Bu da sil. Bunu klasöre çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık bunu silebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kuracağız? Buradan Radmin'i açıyoruz. Buradan zaten gideceğimiz yeri bize söylüyor. Burada arkadaşlar Open 4 var. Bunu aşağıda linkini vereceğim sizlere arkadaşlar. Bunu indirin ve kurun arkadaşlar. Kurulumu çok basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Open 4 yönetici olarak çalıştır diyoruz. Windows kitabı izliyoruz. İlk önce burada Edit Mode diyoruz arkadaşlar. Buradan nereye gideceğini bize söylüyor. Buradan arkadaşlar Mod Update x64 DLC Packs, burada ise Patch DING1 Patch DING1 bu arkadaşlar, bu 5. dosyayı seçiyoruz. DLC RPF diyoruz. Buradan x64, buradan Leves, buradan GTA5, buradan ise arkadaşlar Vehicles RPF. Burayı seçtikten sonra arkadaşlar Demo YFT, Damon YTD, Damon HYFT bunları atacağız arkadaşlar. Radmin'i aşağı indirelim. Burada arkadaşlar o dosyaları atalım. Hangi dosyaymış? Demo YTD, Demo YFT. Bunları atacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakalım bu Uçan kaykay neyin yerine geçecek arkadaşlar? Önce bakalım buradan. Demon YFT. Buradan Demon YFT bulacağız arkadaşlar. Demon YFT. Evet bu. Bakalım neyin yerine geçecek? Evet arkadaşlar, bu motorun yerine geçecek. Bu motor Ghost Rider motoru değil mi ya? Ona benziyor da o değil ya herhalde. Evet arkadaşlar, bu motorun yerine geçecek. Buradan Atlify diyoruz. İndiren gidiyoruz. Burada indirdiğimiz kaykay modunu bu 3 dosyayı seçiyoruz arkadaşlar ve aç'a tıklıyoruz. Açtıktan sonra buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kaykayımız oluşturdu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra burada da birkaç dosya var. Bunlardan herhalde bunları kurmaya gerek yok. Onlar da aynı zaten. Aynısı. Neyse onları da atalım. Ne olur ne olmaz. Burada aç diyoruz. Evet arkadaşlar, uçan kaykay modumuz kurumu bu kadar arkadaşlar. Oyunda görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan Jet F4 tuşuyla trenimizi açıyoruz. Açması bayağı zor ya. Evet arkadaşlar, açtıktan sonra arkadaşlar burada VCL seçiyoruz. Burada arkadaşlar Daemon'u seçiyoruz ve kaykayımız geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaykay modumuz böyle arkadaşlar. Şimdi binerim arkadaşlar. Gördüğünüz böyle biniyorsunuz.
Ve böyle sürüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Bunu indirin ve kur arkadaşlar. Gerçekten çok eğlence olacak. Siz de bu modu oynamak istiyorsanız indirin ve kurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle eğlence bir mod arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Uçan kaykay modumuz kurumu bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki modlarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.